Merhaba arkadaşlar. Biliyor musunuz bugün Barbie evleniyor. O yüzden onun için elbise seçmesinde, ayakkabı seçmesinde, kolye seçmesinde yardım edeceğim. Tamam o zaman haydi başlayalım. Hadi açsana Barbie. Ay ilk gelinliğimi giydim. Tık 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 tık. Ay Sema geldi galiba, gideyim de açayım. Ay merhaba Sema, bu kadar erken geleceğini bilmiyordum. Evet ben de söylemedim. Hadi hadi artık içeri girelim de düğüne az vakit kaldı. Barbie bu arada söylemeyi unuttum. Harika, güzeller ötesi güzel olmuşsun yani. Çok güzel olmuşsun. Evet ben de kendime aynada baktım. Çok güzel oldum ya. Tamam Barbie, bu çok güzel olmuş. Bir de diğerini deneyelim. Sonra iki gelinlik arasında seçim yaparız. Tamam onu da deniyorum. Sence nasıl oldu? Bence mükemmel oldun. Çok güzel oldun. Hayır, bence diğeri daha güzeldi. Evet diğeri daha güzeldi. Bence onu giyin. Yani pembe olan. Tamam elbise tamam. Şimdi sıra ayakkabıda. Hem elbisenin rengine uygun bir ayakkabı hem de senin çok sevdiğin bir ayakkabı seçelim. Aynen öyle yapalım. Daha şimdi ayakkabıları göstereyim hemen sana. Bak burada. Burada böyle botlarım var siyah. Burada pembe siyah ayakkabım var. Burada fosfor yeşili ayakkabım var ve arkada beyaz ayakkabım var. Burada iki tane çantam var. Burada bir kolye, iki kolyem var. Ben şu beyazları beğendim. Onları mı denesek ya? Yani bilmem, onlar da güzel oldu bence. Güzel olur. Bir hepsini deneyelim. Bence olmadı. Bu da siyah, bu da olmadı. Bu belki olur çünkü pembe renk. Pembe elbisen de var. Uyumlu olur belki. Bu bir kenarda kalsın. Bence bu da pek güzel olmadı. Barbie bence sana uyacak ayakkabıyı bulmuş olabiliriz. Yani bununla mı gidiyorum? Evet o zaman bununla gidiyoruz. Harika harika da daha kolyeyi seçmedik. Tamam kolyeyi seçeriz hemen. Abi sen bir ikisini de taksana bir bakayım nasıl oluyor. Bence bu da güzel oldu. Barbie bence bu çok güzel oldu. Bu kolyeyi alalım. Ama bir şey diyeceğim ya, ayakkabılar beyazlar olmasın bence. Pembeler olsun. Tamam öyle olsun. O zaman hadi saç yaptırmaya gidelim. Tamam. Evet hanımefendi. Hangi saç modelinden istersiniz?
Ben bilmiyorum, siz ne yapıyorsanız yapın. Yani benim için fark etmez. Tamam, o zaman ben sana çok güzel bir saç modeli yapacağım. Malzemeler burada. O kadar da hazır. İşte başlayalım. İşte harika bir örgü. Nasıl olmuş Sema? Nasıl olmuş? Bence Barbie hayatımda gördüğüm en güzel, en güzel saç modeli bu. Bence aynada kendine bakmalısın. Tamam tamam, bakayım. Çok güzel olmuşum. Ay. Bence de çok güzel olmuşsunuz. Biraz da parfüm sıkalım, hem de gül kokulu. Çok teşekkür ederim kuaför hanım. Rica ederim. Ay anne, çok heyecanlıyım. Evet kızım, ben de çok heyecanlıyım. Birazdan Barbie ablan gelecek sahneye. Evet anne. Wonder Woman, Wonder Woman ne oluyor? Çok yorgunum, o yüzden uyuyakalmışım. Ay uyan uyan, hadi geldiler. Uyandım uyandım. Na, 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 na. Ay, çok heyecanlı, çok heyecanlı. Ay, ay, ay. Ama gerçekten Barbie'nin saçı çok güzel olmuş. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.